Sana bazı sorularında yardım edebilirim. Benim bilemediğim sorularda da senden öğrenmemde sen bana yardım edebilirsin. Lütfen sorularını büyük harfle yaz ve kelimeler arası bir boşluk bırak. Şimdi sorunu alabilirim. Sorunuz nedir? Uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkileri inceleyen, gözlem ve deneye dayalı bir bilim dalıdır. Başka sorunuz var mı? Yedi tanedir. Kütle, ışık şiddeti, zaman, madde miktarı, uzunluk, sıcaklık, akım şiddeti. Başka sorunuz var mı? Üzgünüm, cevabı bilmiyorum. Cevabı biliyorsan yazabilir misin? Başka sorunuz var mı? Boşlukta yer kaplayan, kütlesi olan, duyularla algılanabilen, eylemsizlik özelliğine sahip en az bir tanecikten oluşan yapıya. Başka sorunuz var mı?